Cumhur İttifakı Trabzon Büyükşehir Belediyesi adayı Ahmet Metin Genç A Haber'de projelerini anlatacak. Muhabir arkadaşım Selman Kutlu konuyla birlikte bekliyor. Selman, hoş geldin. Söz sizde.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Cansın Elvacı. Evet, Cumhur İttifakı'nın Trabzon Büyükşehir Belediye adayı Ahmet Metin Genç'le birlikteyiz. Tabii bu bölgede belediyecilik deyince Ortahisar Belediye Başkanlığı iki dönem yaptınız ve Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı isim de yine siz olursunuz. Büyükşehir'de tabii. Evet başkanım, yayına hoş geldiniz öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Başkanım, tabii bir yandan güzel yapılan Ganita sahilinde yürüyelim. Başkanım, Trabzon'u tabii ki önemli bir şehir bölge açısından. Neler oldu başkanım? Neler değişecek? Yani zaten aslında en büyük ilçesinde Ortahisar'da belediye başkanıydınız.
Evet, siz de ifade ettiniz. Merkez ilçemiz Ortahisar'ımızda iki dönem belediye başkanlığı yaptıktan sonra şu anda Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle birlikte Büyükşehir Belediye Başkan adayıyız. Bu dönemde güzel işler yapıldı şehrimize, güzel hizmetler yapıldı. Şimdi aynı anlayışla yola devam etmek istiyoruz. Şu anda önümüzde birçok şehrimizde daha ziyade öne çıkan ulaşım ve istihdam konularında projelerimiz var. Özellikle şehrimizin gündeminde olan bu raylı sistem işine inşallah bu dönem başlamak istiyoruz. Bir de biliyorsunuz epeyce bir zamandır şehrin gündeminde olan Güney Çevre yolumuz bu dönem başladı. Onu süratle takip edeceğiz inşallah. Şehir içi ulaşımıyla ilgili de yeni düzenlemelerimiz olacak. Yeni özellikle çevreci 30 tane elektrikli otobüs alıp bu ulaşımı birazcık daha rahatlatmak istiyoruz. Bu minvalde çalışmalarımız olacak. Yine üst ölçekte şehrimizde 1700 esnafımızı doğrudan ilgilendiren 5 tane küçük ölçekli sanayi sitemiz var. Bu sanayi sitelerimiz yapılırken şehrin dışındaydılar ama şehrin büyümesiyle birlikte şimdi merkezde kaldılar. Onları hem daha iyi bir şartlarda inşallah çalışmalarına katkı sağlamak, yeni mekanlar onlara üretmek için sanayi sitelerimizin taşınması fikri var. Bu konuda da bir anlayış birliğimiz var. Sözümüz de var şehrimize. İnşallah sanayideki esnafımızı rahatlatacak bu projemizi de hayata geçirmek istiyoruz. Bir de biliyorsunuz şu anda Ganita Faros aksındayız. Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılan bir çalışma bu. Bunu biz Uzunkum ve Akyazı'ya kadar uzatmak istiyoruz. Orada dolguyla oluşan bir alanımız var. Orayı da yeni bir yaşam alanı hem gençlerimiz için hem çocuklarımız için özellikle eğlenceye dönük ama hem de büyüklerimiz için güzel bir yeşili artıran bir anlayışı ortaya koymak istiyoruz. Projelerimizde de bundan sonra esasında Küresel ısınmanın da negatif etkilerini düşündüğümüzde Trabzon'umuzda insan her fert başına düşen yeşil oranı 10 metrekaredir standardı. Trabzon'umuzda bu çok şükür 14 metrekare. Çünkü yeşiliyle ünlü bir şehiriz. Yeşille mavinin buluştuğu bir şehiriz ama biz onu 17 metrekareye çıkarmak istiyoruz. Çünkü artık önümüzdeki zaman diliminde zaten partimizin de bu dönemki belediyecilik programında dirençli şehirler oluşturmak amacı var. Dirençli şehirlerle beraber bu negatif etkilere karşı bir mukavemet gücü oluşturmalıyız. Bunun dışında yine şehrimizin gelişen trendi biliyorsunuz turizmdir. Turizme dönük olarak da hem burada yaptığımız bütün projelerimiz evvel emirde kendi hemşehrilerimiz içindir. Ama şehre gelen ziyaretçi sayısını da artırmak, şehre de bir ekonomik değer üretmek adına da turizme dair de önemli projelerimiz var. Yıla yayılan bir turizm anlayışını da inşallah bu dönem Trabzon'umuza kazandırmak istiyoruz.
Başkanım çok teşekkür ederiz. Daha çok yayınlar da yapacağız.
Yeni başlamıştık.
İnşallah yayınlar da yapacağız. Yani zaten inşallah bu çalışmalar sonunda da mutlaka yeni yayınlarımız olacaktır. Son sözünüz varsa tabii ki Trabzon'un bitirelim.
Amacımız şehrimizi daha yaşanabilir, daha tercih edilebilen bir şehir haline getirmek. Şu anda Trabzon'umuz gelişmişlik endekslerinde 10. sırada. Biz iddialı bir şehiriz. Bunu yukarılara doğru taşımak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum başkanım katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.